Bir yanında okullarda bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek her çocuğun hakkıdır diyerek sokak sokak, okul okul bir kampanya yürütüyoruz. Ülke genelinde yüz binlerce imza topladık. Eylemler, etkinlikler yaptık. Kapı kapı dolaştık. Pek çok kadın derneği, veli derneği, emek ve meslek örgütü ile birlikte çalışmalar yürüttük. Okullarda öğrencilere devlet eliyle sağlıklı yemek verilmesi talebi halkın geniş kesimleri tarafından sahiplenildi. Konuyu gündem etmeyen gazete, televizyon kalmadı. Muhalefet milletvekilleri sonu önergeleriyle, kanun teklifleriyle talebimizi mecliste gündeme getirdi. Ve bu önergeler AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Soruyoruz, çocukların açlığından daha önemli ne olabilir? Ve biliyoruz ki çocuklar için kaynak da var, imkan da. Şu an Meclis Genel Kurulu'nda bütçe görüşmeleri devam ediyor. 10 Aralık'ta Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı bütçesi, 11 Aralık'ta Milli Eğitim Bakanlığı Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek. Bizim alın terimizle, vergilerimizle oluşturulan bütçenin zenginleri daha zengin etmek için değil, savaş için değil, holdingleri kurmak için değil, birilerinin bekasını sağlam almak için değil, insanca bir yaşamı, güzel bir geleceği hak eden milyonlarca çocuk için kullanılmasını istiyoruz.
Savaşa değil, eğitime bütçe. Savaşa değil, eğitime bütçe. Savaşa değil, eğitime bütçe.
Kaynakların ve imkanların en temel haklarımız için kullanılmasını talep ediyoruz. Hatırlatıyoruz. Hiçbir hak çocukların geleceğini ilgilendiren hiçbir konu seçimlere havale edilemez. Anayasal güvence altında hakların gereğinin yerine getirilmesi seçim vaadi yapılamaz. Aylardır okullarda bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek hakkı için mücadele eden, yüz binlerce imza toplayan, toplamaya devam eden bu halkın gereği yerine getirilene kadar da mücadele etmeye devam edecek. Devam edecek olan bizler bir kez daha söylüyoruz.